Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün size tamamen yerli olan bir arama motorundan bahsedeceğim. Daha önce yani çıkmıştı falan filan ama bu daha farklı. Benim de hoşuma giden güzel bir arama motoru. Adı Vuhuv. Şurada var zaten, direkt girelim. Vuhuv giriyoruz. Ve işte istediğimiz şeyi yazabiliyoruz. Mesela işte mobil oyuncu diye ismimizi yazalım. İşte mesela istediğimizde yazıyoruz, hemen kısa bir süre içinde arıyor. Maksimum 15 saniye falan, yani o kadar bile sürmüyor zaten, saniyesinde buluyor. Aynı Google gibi yani, çok büyük bir özelliği yok. Bugün de LGS sınav olmuştu, o yüzden şöyle yalandan girelim. Öyle aynı Google gibi istediğinizi arayabiliyorsunuz. Görsel arama falan bir sürü özelliği var. Şöyle vuhuv.com.tr diye gitmiyormuş. Böyle üstünde zaten var, aynı Google gibi tıklayıp ana sayfaya dönebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir uygulama. Bayağı da beğeniyorum. Bayağı da kullandım yani. Böyle görsel arama, video arama, haber arama, sözlük, bilgi, TV izle, radyo ve olarak bir sürü alanda kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. İndirip destek olabilirsiniz. Tabii ki de arama da yapmanız gerekiyor destek olmak için. İndirirsiniz zaten, hiçbir hesap falan da gerekmiyor. İndirin, aramalarınızı yapın. Bence güzel bir Google alternatifi. Tercih sizin. Video beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Demeden önce böyle özellikleri de var. İşte site içi işlem sesleri falan filan. Arama geçmiş tut. Arama kutusunu gezdir. Arayüz dili sadece Türkçe çalışıyor bu arada. Mesela sadece Türkçe var da. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. Videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.